Saat o kadar erken. Yok, sesim çıkmıyor. Su çekilmiş. Bayramın ikinci günü, saat bayağı erken. Ankara'ya gideceğimiz için erkenden uyandım. Şimdi bir hazırlanacağım. Bu zamandır zaten makyaj falan yapmıyordum. Şöyle yine bir hafif bir şeyler yapalım. Umarım bayramımız hepimizin çok güzel geçiyordur öncelikle. Herkese iyi bayramlar söylemeyi unutmadan. Onun dışında geçen hafta inanılmaz yoğun ve yorucu bir hafta geçirdim. Yani inanılmaz. Böyle bir hafta yoktu yani. Bayram hazırlık falan yok. Çok yoğundu işler. Aşırı yoğundu yani. Yetişemedim hiçbir şeye. Yetişemedik daha doğrusu. Yani yetiştik ama çok yoğun. Yani çok yorucu oluyor işte. Bizim insanlar biliyorsunuz son güne kadar biriktiriyor her şeyi. Şükür ki onun da üstesinden geldik ama onun dışında da çok şey olmadı yani, işle alakalı oldu ve yorucu geçti haliyle. <laughs> Şimdi günlük için yeni bir tane güneş kremi denemek için aldım. Bakın şu anda Proust'un değil olan bir güneş kremi. Hiç beğenmedim. Niye sürüyorum? Bitsin diye. Sürerken bilmiyorum ne kadar oluyor ama yüzümde direkt pütür pütür oluyor zaten güneş kremi. Benim en sevmediğim şey güneş kreminde yüzümde pütürlük bırakması. Gerçekten pütür pütür kalıyor yani. En sevdiğim hareket. Yüzümü yukarı doğru kaldırmak. One minute, iki dakika o zaman. Bir sonra yukarı geçtik. Ben çağırdım da gelmedi. Makyajı böyle bitirdik. Orada bir <laughs> eyeliner'dan sonra. Burak el koydu çünkü. Daha sonrasında hızlıca hazırlanayım diye artık videoyu kapattım. Ee, şimdi bir evden çıkış yapıyoruz. Hem de bir outfit check yaparız. Hadi gelin. Aha. Uyan güzeller ve biz geldik.
Hoş geldiniz.
Sabah altı buçukta kalktık yola.
Evet dostlar, şimdi e, kardeşimle yeni tuttukları eve gidiyoruz. Bizim eve bayağı yürüyüş mesafesinde olduğu için dedik fırsat varken hem gidelim bakalım hem de biraz yürüyelim dedik.
Yürüyelim. Aynen.
Hava burada da çok sıcak. Ama nem yok en azından. O yüzden yürüyüş biraz zevk veriyor yani.
Yine bence iyi yani. Aynen.
Aynen. Bir A yüz bire uğradık.
Ya esintisi de var yani.
Aynen ya, bakar mısınız? Bence gayet güzel burası. İzmit'e göre yani, öyle söyleyeyim. Gerçi burada da çok fazla durmayacağız. Bir yarın tekrar dönüyoruz malum. Şimdi gelin bir ev turu yapalım. Bakalım nasıl.
Bakalım beğenecek misiniz?
Ben beğendim.
Ben çok beğendim.
<laughs> Haydi gidelim.
Usule.
Gözükmüyor. Gözüküyor.
Asansör yukarı hareket ediyor.
Aa, sesi de var.
Evet. Çok eski <laughs> şarkısı da var.
İkinci kat.
Evet, şimdi eve geldik. Burası giriş. İyi güzel dolaplar varmış.
Evet evet bayağı güzel. Böyle içine em, burası tuvalet.
Vestiyer.
Normal Alaturka.
Ha.
Alaturka tuvalet.
Güzelmiş, beğendim. Girişi bu şekilde. Burada da bir boy aynası.
Aynen. Burada ayna var. Şurada da ayna var.
Aa, bu güzelmiş bak. Yani şey, boy aynası lazım oluyor evin içinde.
Evet. Buradan gidiyorsunuz. Gel şuradan başlayalım.
Evet.
Buraya yatak odası.
Evet, güzel, geniş.
Bilmiyorum. Şurası ebeveyn banyosu.
Ebeveyn banyosu. Aa, ebeveyn banyosu güzel. Çok küçük değil. Mesela bizim evinki çok küçük.
Sonra bunları burayı eski kiracı e, kiler gibi kullanmış, raf yaptırmış ama ben söktüreceğim muhtemelen. Hoşuma gitmedi yani.
Kullanırsın ya burayı da.
Hoşuma gitti bak diye fark ediyorum.
Şuradan manzarasını da göstereyim.
Bunun arkasında da böyle var.
Hmm. Böyle. Önü açık. Burası arkası açık.
Önce çok açık.
Arka diyeyim buraya. Öne de şimdi bakalım.
Ay ama ben burayı çok seviyorum. Bizim salondan da burası gözüküyor.
Aa, bizim evin.
Hayır canım, şu an burası bu evin.
Ha. <laughs> Nasıl gözüküyor?
<laughs> Ben hemen sahiplendim ki bizim salon. Bizim salonda böyle şey sinekliğim de var.
<laughs> Güzel. Burası yatak odası. Çok iyi. Yazlı kışlı açık dur. Yani yazın açık durabilir yani.
Aynen aynen.
Çek perdeni.
Çıkıyorum. Güneş.
Şimdi hmm, güzel.
Işık da alıyor bak, görüyorsun. Burası küçük. Baby odası genel olarak geçiyor ama ben buraya giyinme odası yapacağım. Gardırobu buraya koyacağım.
Ee, olabilir.
Giyinme odası yapacağım ya. Buraya gardırobu buraya koyacağım. Hiç o yatak odasını sıkıştırmayacağım. Yatak odası da hem geniş olur.
Bence de.
Böylelikle.
Daha güzel olur yani, aynen.
Aynen. Burası koridorumuz.
Evet.
Burası oturma odası aslında ama yani genel olarak ben muhtemelen takılma odası gibi olacak. Ders, masa falan koyacağım. Ders falan çalışırız diye.
Hmm.
Bilgisayar falan olacak.
Aynen. Bu ev üç, üç <laughs> söyleyemedim.
Tekrar üç artı.
üç artı bir.
üç artı da ben ekstra oturma odası yapmayacağım yani.
Bu üç artı bir. Aynen. Anladım.
Burası salon. Salonda oturacağım yani.
Hayır, salon gayet geniş.
Yani şuraya yemek masası, şuraya da oturma grubu. Şuraya konsol koyarız.
Dolar zaten burası ya.
Aynen. İşte buradan gözüküyor dediğim.
<laughs> Bizim evin salonundan mı? <laughs> Ay, bu ağaçtan da bir sürü böcek gelir.
Aynen. Güzel gözüküyor. İşte o yüzden hep sineklikleri var ya.
Güzel.
Şurayı açalım rahatça.
Ev güzel yani. Işık alma şeyi falan da güzel.
Evet. Şunlar da güzel. Şeyler güzel.
Perdeyi çek. Güzel, evet, sağlam duruyor.
Sağlam yapılmış.
Eski değil yani.
Yok eski değil onlar. Yeni, yeni yaptırmışlar.
Bu taraftan ne tarafı görüyor? Asıl binanın arkası mı oluyor, önü mü oluyor?
Burada küçük bir balkon daha var. Burası şey böyle. Çamaşır falan asmalık bir yer.
<sighs> Burası binanın arkası mı yanı mı?
Bura ön tarafı. Aslında şu taraf ön, bura arka gibi.
Yani yanı gibi.
Burası güney, bizim ev gibi güney doğu cephesi muhtemelen.
Yanı mı?
Ben bak e, düşündüm, bizim evle aynı.
Güzel. Burası da e, ana yoldan ara yol, ara yol.
Ara yolda. İşte şuradan şuraya karşısı şeye gidiyor ya.
Ee, güzel ama. Şeyini sevdim. Işık alma şeyi güzel yani.
Işığı alıyor. Burası da müthiş.
Aa, mutfak. Dolapları benim sandığımdan daha iyi.
İyi iyi, öyle kötü. O kadar bir şey kötü değil yani.
Evet. Renk olarak çok hoşuma gitmemiş de şu an hiç gözüme batmadı.
Benim de batmıyor.
Ve temiz. Bak oralara bile bir şeyler yapıştırmışlar. Temiz olsun diye yani.
Tabii tabii. Aynen aynen. Bir de e, şeyi neydi onun adı?
Tertemiz.
Kombiyi dışarıya almışlar. Orada açıyor.
Yani yasa gereği artık hepsinin dışarıda olması gerekiyor kombilerin.
Bak şurada.
Ve asıl benim bombastik <laughs> beğendiğim yer e, mutfaktan balkona açılan, cam balkona açılan e, yer.
Saat, aynen benim de en çok sevdiğim. Aynen burası çok güzel.
Burası bayağı geniş, ferah ve güzel. Bakar mısınız? Müthiş. Bu camları silmekte sana kolaylıklar diliyorum.
Şu camları hiç açıp kapatmadın sen.
İç açıdan almış şöyle. Bayağı büyük aslında. Videoda çok büyük görünmüyor olabilir.
Çok güzel.
Bu yani burada takılınır diye düşünüyorum.
Buraya ortam, burayı halledebilirsek böyle bir eğlenceli olur burası.
Çok güzel bir ortam olabilir aynen. Burada. Hani mutfağın da geniş. Yani benim mutfağım <laughs> yani küçük küçücük bir şey kalıyor.
Aynen. Şurası, şuraya yemek masası koyacağım zaten.
Ama var ya, mutf- ya şu kısım müthiş yani.
Müthiş değil mi?
Onun içinde.
Anneanne, YouTube kanalım hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Nasıl?
YouTube, YouTube.
Yusuf mu?
YouTube.
<laughs>
Hala da nerede Yusuf?
Yusuf'u unutamıyorum hala.
Hala Yusuf ya.
Anneanne, video izleniyor ya YouTube kanalı.
Aman ben onu hiç bakmam da.
Damatın da Yusuf da görsün.
Aynen, tamam atalım.
He.
Videolarım hakkında izlemişsin ya bizim videolarımızı mesela.
Yusuf mu diyor? Yusuf'un arabası marabası yok mu ya? Niye
Nasıl, güzel mi?
He, çok çok güzeldi.
kalkıp gelmiyor bir gün iki gün şurada?
Çok güzeldi değil mi?
Bayrama demiş.
Ama anneannemle konuştuğumuz kısımda <laughs> makyajımın kayık olduğunu fark ettim. Burası da bayağı sıcak yine. Şimdi şu kardeşimde CeraVe'nin köpüren temizleyicisi var. Onunla bir yüzümü yıkayacağım. Saçımı başımı toplayacağım. Bahçeye gidiyoruz. Uzun zamandır makyaj yapmıyordum aslında. Bu durum bana niye makyaj yapmadığımı bir güzel hatırlattı. Yani yaz aylarında daha hafif. Ya hatta hiç yapmaya gerek yok. <laughs> Gerçekten. Çok zorladı bugün beni ya. İstediğin kadar makyaj sabitleyici sür, şunu yap, bunu yap. Fondötenimden silmeye başladım yani bugün. Bugün beş buçukta uyandığım için gün bir türlü bitmiyormuş gibi geliyor yani. Şimdi bir üzerimi değiştireyim. Üzerimdeki elbise biraz ortama uymayacak. Ben rahat olabilmek için yani. Şimdi bir üzerimizi değiştirelim. Çıkış yapalım.
Hı.
Aa, bu da evimizin üyesi biliyor musunuz? Öykü Erol. Saat üçte uyandı.
Hı. O normal ya.
Bayram günü. Ergenekus. Bahçeye gidiyoruz şimdi.
Ergen kızı.
<laughs> Anguslar vardı ya böyle.
He.
Onlardan.
Biz kötüyüz aynen.
Haydi gidelim.
Biz kötüyüz aynen.
Bak nasıl bakıyor. <laughs> Haydi gidelim.
Nereye gidiyorsunuz? Bahçeye.
Nereye?
Bahçeye.
Let's go.
Sen zotlarını çektin başka bir şey aldı gel.
Neyi çekeyim baba? Bahçe ne kadar güzel olmuş. Yemyeşil. Ay.
Fasulyeleri çektin mi?
Çekiyorum hemen baba fasulyeleri. Babamın fasulyeleri. Görüyorsunuz. Vallahi güzel olmuş. Şimdi bahçe turu yapacağız da. Şimdi kedilere bakayım bir. Kediler ne yapıyor kediler? Kediler nerede ki? Ama semizotu.
Ana!
Babam yine vur dedik öldürmüş.
Hani kız ablası kız.
Ana kim var burada?
Temiz ya semizotları şu.
Kız ablası ablası.
Dur bakayım. Sen.
Abla.
Biraz için poşet var mı?
Dur. Evet Burak abi.
Evet.
<laughs> Kiraz.
Biraz topluyoruz.
Kirazlar bayağı güzel olmuş. Ben de yiyeyim bir tane. Kendi olgunlaşır.
Kızarım.
He, kızarır.
Bak bu taraftakilerin, bu taraftakiler olgunlaşmış mı?
Yedi gün tatil ha.
Güneş gördüğü için.
Genel, genel mi öyle yoksa hızlı mı?
<laughs> Ayşegül'cüm. <laughs> Salata mı yapıyorsun bize?
Evet, yıkandı etti.
Bunlar benim sardığım sarmalar. Mis, nefis, tadına baktım valla. Güzel olmuş. Burası da bizim e, şeyimiz.
Hobi bahçe.
Evimiz yani. Bahçenin içinde ev. Böyle bir tane daha oda var. Buradan cam var. Diğer taraf açılıyor. Görüyor. Şurası. Biz de Ayşegül'le şimdi biraz hazırlık yapıyoruz işte. Akşam yemeği için. Gün bitmek üzere.
Aynen.
Üzülüyorum.
Ne çabuk geçti ya.
Vallahi ben normalde erken uyandım da vakti geçiremiyorum ya.
Yok, bugün çok çabuk geçti bana. Dün çok uzundu mesela, kurban günüydü ya.
Vallahi bana da. Evet.
Çaycıbaşı.
<laughs> Semaverde çay olmazsa olmaz değil mi?
Tabii.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim?
Soğan yağı satmış mısın?
Babamın dünürlerine.
<laughs> Hadi gidelim. İkinci durağımız. Haydi gidelim. Are you okay?
Öykünün kombini her zamanki gibi.
Okay. Serserist.
Aynen.
Dünya olmadı değil mi? Dünya yazmadım. <laughs> on birinci kata geldik. Bak.
Benim de içim bir tuhaf oluyor burada.
Çok
Normal.
Bundan daha kötülerini yaşadım ama beklemiyordum bunu.
Hello. <laughs>
Ayşegül'e verdim kendimi.
Samedo ev dolu. Biz nereye sığacağız?
Tam ayakkabı alacağım.
Ben de ayakkabı, ben de ayakkabımı içeri alabilir miyim?
Abla. Al al al.
Aha börek de var ya. Buyurun buyurun geçin.
Heh.
Yani ne yani daha Tanıdıktır ya Kübra gibi falan.
Ayşegül'e saygı. Bugün Perşembe mi?
Olur bizim de. Bizim de. Yazın açık yatak odasının camı ardına. İşte biz alışmışız ya Burak, oraların sıcağına biz dayanamıyoruz. Mesela İskenderun'a hiç dayanamadım. Alanya desen berbat zaten.
<laughs>